Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyu konuşacağız. Ramazan Bey'i de gördüğünüzde zaten tahmin edebiliyorsunuz. Kendisi MASAK Başkan Yardımcısı. Yine bir MASAK raporunu konuşacağız. Ekrem İmamoğlu davasında kamuoyunun da konuştuğu son MASAK raporunun değerlendirmesini yapacak Ramazan Bey bize. Son rapor, yeni MASAK raporu ne anlatıyor?
Şimdi son rapora gelmeden önce, önce çok üzerinde yoğun spekülasyonların olduğu, yoğun bir bilgi kirliliğinin yaşandığı bir önceki MASAK raporları ile ilgili bilgi verelim ki farkı anlasın seyircilerimiz. Şimdi on dokuz Mart'ta operasyonlar başladığında Cumhuriyet Savcılığı'nın talimatıyla hazırlanmış MASAK mali analiz raporları vardı. MASAK mali analiz raporları incelenmesi istenen şirket ve kişilerle ilgili savcılık veya MASAK yönetiminin e, talimatı doğrultusunda incelemeler yapılır. E, erişim sağlanan birçok veri tabanından ilgili kişi ve şirketlerin bilgileri çekilir. Yani parasal hareketler ve mal varlığı hareketlerine ilişkin bunlar raporlara yansıtılır. Yani burada herhangi bir suç isnadı olmaz. Sadece belli durumlarda, belli suçlardan şüpheleniyorsa ekip, bu suçlardan şüphelendik, bunun incelenmesi gerekir şeklinde bir öneriyle e, raporu tamamlarlar. Dolayısıyla o raporlar üzerinde çok yoğun bir spekülasyon ve bilgi kirliliği yaşandı. O bilgi kirliliğiyle o raporlarda işte rüşvet var, ihale fesat karıştırma var, dolandırıcılık var, terörün finansmanı var şeklindeydi. E, o günlerde bu raporların içerisinde bu tespitlerin, suça yönelik iddiaların olmadığını, bu raporların amacının da bu olmadığını iki üç gün sonra ben e, X'te paylaştım. E, birkaç kez paylaştım. Çünkü üzerinde o kadar çok yoğun spekülasyon yapılıyor ki aslında MASAK da yıpratılıyor. Çünkü olmayan bir iddia, olmayan bir görüş ve değerlendirmenin raporlarda var olduğunu iddia etmek, o zaman karşı tarafın ister istemez MASAK'a karşı da bir ön yargıyla yaklaşmasına neden olmakta. Daha doğrusu devletin kurumlarının yıpranmasına neden olmakta. E, kamuda uzun yıllar görev yapmış bir insan olarak açıkçası e, bunu doğru bulmadım ve bu görüşlerimi paylaştım. altı Nisan'a kadar bu raporlar gelmeye devam etti. MASAK mali analiz raporları gelmeye devam etti ve üzerinde yoğun spekülasyonlar da artarak devam etti. altı Nisan'da MASAK bir açıklama yaptı. Dedi ki bu raporlarda herhangi bir suç isnadı yok. Bu raporların amacı bu değildir. Birkaç gün sonra da Sayın Şimşek e, bunu teyit eden bir açıklamayla noktayı koydu. Dolayısıyla ilk hazırlanan ve üzerinde çok yoğun spekülasyonun olduğu, bilgi kirliliğinin yaratıldığı e, raporlar seti Mali analiz raporları. Burada herhangi bir suç isnadı yok. Ee, Sayın Savcılık makamı bu raporları alıyor. Kimin nerede mal varlığı var, hangi parasal hareketler gerçekleştirilmiş, kendi elindeki bilgi ve belgelerle bunları entegre ediyor. Buradan bir iddianame çıkartıyor veya çıkartmıyor. Daha sonra ikinci bir iş yapıyor savcılık makamı. Eğer suçtan elde edildiğini düşünüyorsa mal varlığı hareketleri ve parasal mevcutlara el koyma e, sürecini başlatıyor. E, bu e, güne kadar bu set, yani mali analiz raporlarının içeriği buydu. Şimdi altı Nisan'da yeni bir rapor çıktı. altı Nisan'da çıkan raporun e, şeyi, başlığı suç gelirlerinin aklanmasının değerlendirmesine yönelik rapor. İşte bu raporda bakın e, bir suç isnadı, suça yönelik kanaat ve değerlendirmeler olur. Zaten bu raporların amacı bu. Savcılık makamı ne dedi altı Nisan, e, Haziran'dan önce? E, ben şu, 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 şu suçlardan temel olarak rüşvet ve ihaleye fesat karıştırma, haksız mal edinme gibi suçlardan elde edilen para, mal ve değerlerin olduğunu düşünüyorum. Çok kuvvetli bu konuda şüphelerim var. Dolayısıyla bu para, mal ve hareketlerin, suçtan elde edilen para, mal ve hareketlerin aklanıp aklanmadığı konusunda bir inceleme yap. Çünkü bu incelemeyi yapmaya yetkili olan kurum MASAK.
Hı hı.
MASAK T C K iki yüz seksen ikiye göre, Türk Ceza Kanunu iki yüz seksen ikiye göre burada bir aklama incelemesi savcının talimatı üzerine başlattı. Ve altı Haziran'da sevk edilen bir rapor hazırladı. Bu raporun dediğim gibi başlığı suçtan elde edilen para, mal ve değerlerin aklanıp aklanmadığının değerlendirilmesine yönelik bir rapor. Şimdi bu raporda çok geniş ve kapsamlı bir rapor. Onu altını çizerek söyleyeyim. Bu raporda e, başta Sayın İmamoğlu ve ailesi olmak üzere eşi, çocukları, babası, işte İmamoğlu'nun İmamoğlu İnşaat, S S B İnşaat, e, Sayın İmamoğlu'nun yüzde yüzüne sahip oldu ve diğer kişi ve şirketlerle ilgili yoğun bir aklama değerlendirme incelemesi yapıldı ve bu raporlar, bu inceleme ve değerlendirmeler sonucunda e, bu rapor düzenlendi. Bir parantez açayım. E, altı Haziran'da sevk edilen e, başka raporların da olduğunu e, öğrendik. Nereden öğrendik? E, bu rapordan öğrendik. Bu raporda da aynı tarihte sevk edilen örnek olarak e, Karsal reklamcılık diye bir olay var. elli milyon T L'lik bir alışveriş. Dolayısıyla bu raporun da altı Haziran'da sevk edildiğini öğrendik. Ama bu raporun çok e, önemli bir özelliği var. Bu raporda e, ekip şöyle bir değerlendirme ile başlamış rapora. Demiş ki biz öncül suçların işlendiğini varsayarak, bunu veri olarak kabul ederek aklama incelemesi yaptık. Bu ne demek? Bakın, aklama suçunun oluşabilmesi için aklama suçu şarta bağlı bir suçtur. Bir suç işlenecek ki altı aydan daha fazla hapis cezası gerektiren bir suç işlenecek ki, oradan bir gelir, bir mal varlığı değeri elde edilmiş olacak ki aklama aşamasına geçilsin. İlk iki olay gerçekleşmezse aklama suçu oluşmaz. Şarta bağlı suç dediğimiz bu. Dolayısıyla siz e, rüşvet, dolandırıcılık, ihaleye fesat karıştırma gibi bir suçun işlendiğini iddia ettiğinizde bunu ispatlayamazsanız e, aklama suçu olmaz. İstediğiniz kadar aklama suçu var denilsin. E, temeli e, e, oluşturan suç oluşmadığı için aklama suçu ile ilgili iddialar tamamen e, dayanaksız kalır. Dolayısıyla raporda şu söylenmiş. Demiş ki biz aklama suçu ile ilgili öncül suç dediğimiz, yani o suç, aklama suçunu oluşturan öncül suçun işlenip işlenmediğinin işlenmediğine yönelik bir inceleme yapmadık. Ee, savcılığın e, bu iddiasını veri olarak kabul ettik. Yani bu suçlar işlenmiştir e, kabulü üzerine biz bu aklama incelemesini yaptık demiş ve e, birçok konuda e, bu değerlendirmelerini yapmış. Dolayısıyla bu çok önemli bir tespit.
Peki sana Sayın Başak, şunu sormak istiyorum. Hem de e, iyicene anlamamız açısından. Çünkü kamuoyunda böyle bir rapor çıktığı zaman, yani raporun başlığı da aklama suçuna ilişkin değerlendirme raporu, hemen şöyle anlaşıldı ki aa, orada bir kara para aklanmış. Yani siz şimdi şunu söylüyorsunuz. Bu raporlar, yani e, aklama suçuna ilişkin değerlendirme raporları o suçun işlendiği kabul edilerek hazırlanılır.
Aynen. O varsayımla, o veri olarak kabul edilmiş, o suçlar işlenmiş, oradan bir gelir elde edilmiş.
Yani bu o suç
Ben bu gelirin aklanıp aklanmadığını sadece inceledim diyor e, ekip.
ama bu o suçun işlendiği anlamına gelir mi?
Hayır, tabii ki e, eğer o suçun işlendiği ispat edilemezse, yani öncül suç dediğimiz o suçun işlendiği iddia edilemezse, e, e, kabul ettirilemezse veya ispatlanamazsa, e, şimdi burada mesela ekip demiş ki şurada şurada kara paranın e, aklandığı, suç gelirlerinin aklandığı kanaatine ulaştık. Suç gelirleri aklanmıştır diye bazı olaylarda, yedi başlıktaki olayda e, böyle bir değerlendirme ve kanaate ulaştıklarını söylemiş. Şimdi eğer o e, aklama suçunu oluşturan suç, öncül suç e, ispatlanamazsa e, o rapordaki bu iddialar, yani aklama kanaatine ulaştık, aklama e, gerçekleşmiştir denilen bütün şey e, dayanaksız kalır. Hiçbir anlam ifade etmez o rapor. Onun için öncül suçun mutlak surette ispat edilmiş olması lazım. Raporda da zaten bu öncül suçla ilgili e, herhangi bir e, E, ekip tarafından bir e, olguya veya bir yargıya ulaşılmadığı için biz bunu veri olarak kabul ettik. Yani bu öncül suç, rüşvet alınmış, ihaleye fesat karıştırılma suçu işlenmiş, e, haksız mal edinme veya dolandırıcılık suçu işlenmiş. Ha buradan elde edilen gelirler, mal varlığı değerleri aklanmış mı, aklanmamış mı? Nedir aklanmış mı, aklanmamış mı dan kastımız? Yani bu paralar yasa dışı orijininden.
Şöyle, bunlar varsayılarak, bunlar varsayılarak, e, hazırlanılıyor bu rapor.
Aynen. A, buradan, evet, buradan, tabii buradan elde edilen para, mal ve değerler e, yasa dışı orijininden uzaklaştırılması ve yasal yollardan kazanıldı görüntüsü verilmiş mi, verilmemiş mi?
Bu kısmı çok, e, önemli bir nokta.
Zaten aklama suçunun temeli budur. Dolayısıyla bunu nasıl aklarsınız? İşte gayrimenkule dönüştürürsünüz, araçlara dönüştürürsünüz, başka yatırım araçlarına dönüştürürsünüz, yasal faaliyetlerden elde edildi görüntüsü vermeye çalışırsınız. Benim yaptığım bu diyor. Ama bu suçların işlenip işlenmediği konusunda benim bir değerlendirmem, bir tespitim yok. Savcının bu savcılık makamının bu suçların işlendiğini iddia etmesini ben veri olarak kabul ettim diyor. Şimdi bu çok önemli bir tespit. Yani e, raporda çok önemli bir tespit. E, bir de yedi başlık altında e, burada e, aklama suçunun olup olmadığını e, şey yapmış, değerlendirmiş. Mesela Polatlar olayında bakın e, dokuz yüz yedi sayfalık, orada da mali analiz raporları vardı. Orada da bir suç e, isnadı yoktu. Sadece mali analiz raporunda oradaki ekip şey dedi incelemede, ya bir aklama suçundan şüpheleniyoruz, aklama suçunun incelenmesi diye bir öneride bulundu. Bunun üzerine savcılık Polatlar'da ne yaptı? Bir aklama incelemesi e, talep etti şeyden, MASAK'tan. MASAK'ta dokuz yüz yedi sayfalık bir e, aklama değerlendirme raporu e, düzenletti ekibe. Ekip de sonuçta biz burada herhangi bir şekilde suç gelirlerinin aklandığına yönelik bir kanaate ulaşamadık dedi. O nedenle de ne oldu? Polatlar serbest bırakıldı. Ama burada birçok olayda, şimdi belki biraz sonra detaylarına gireriz. Ee, birçok olay demeyeyim, e, işte yedi başlıktaki e, birçok olayda e, aklama suçu vardır, biz böyle bir kanaate sahibiz diye raporu bağlayarak savcılık makamına altı Haziran'da teslim ettiler.
E, bu ne anlama geliyor? Yani çünkü bu işin bir siyasi, e, boyutu var. Yargının işletilme biçiminden toplumun büyük bir kesimi rahatsız ve insanların şirketlerine bir gecede, e, el konuluyor ki bunlar uzun yıllardır ticaret yapan insanlar. Bugüne kadar hiçbir, e, soru işareti olmamış, e, haklarında birdenbire bütün bunlar ortaya çıkıyor. Şimdi biz, e, MASAK'ın bu açıklaması doğrultusunda, e, konuya nasıl bakalım? Bir de nasıl emin olalım, e, bu kadar soru işaretimiz varken MASAK'ın bu raporunun da tarafsız olduğundan, e, Sayın Başak?
Şimdi şöyle e, bakın, e, savcılık makamı tüm bu incelemeleri işte e, iki bin yirmi dördün sonundan itibaren başladı anlaşılıyor. Tüm bu o, belediye operasyonlarına yönelik ön e, süreç e, oradan başlatılmış. Şimdi e, savcılık e, ne yaptı? Tedbiren birçok kişinin ve şirketin mal varlığı değerlerine el koydu. Değil mi? Burada herhangi bir şekilde o mal varlıklarının suçtan elde edildiğine, edilmediğine yönelik kesin bir tespit yok o anda. Ön tedbir olarak e, bu şirketlerin ve kişilerin mal varlıklarına el koydu. Neye göre? C M K, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz otuz üçüncü maddesine göre koydu. Ve yüz yirmi sekiz ve beş yüz, beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi kanunu on yedinci maddesine göre de e, üç ay içerisinde MASAK'tan bu mal varlığı değerlerinin suçtan elde edilip edilmediğine yönelik bir rapor talep etti. Şu anda o raporlar e, büyük bir ihtimal e, yavaş yavaş gelmiş olması lazım. Gelmeye devam edecektir. Çünkü Mart altıda yanılmıyorsam ilk tedbir kararları uygulandı. üç ay, e, idari olarak da iki ay uzatılabiliyor. Eğer MASAK iki ay e, ek süre istemediyse e, Haziran altıda bu e, raporların savcılık makamına iletilmiş olması lazım. Savcılık makamı o raporlara bakacak, hangi mal varlığı değerleri, hangi suçlardan elde edilmiş onu görecek. O mal varlığı değerlerindeki e, üzerindeki tedbirler devam edecek ama e, suçtan elde edilmediği ortaya çıkan mal varlığı ve parasal mevcutlarının da serbest bırakılmasını sağlayacak. Dolayısıyla şimdi burada e, kuvvetli bir e, suç şüphesiyle bu mal varlığı değerlerine el konuldu. Şimdi öncelikle sırasıyla gidersek e, MASAK'ın aklama suçu vardır e, şeklindeki e, bu raporu buradaki el koymaya etki etmez. Çünkü el koyma niçin yapılıyor? Suçtan elde edilip edilmediği. Şimdi savcılık makamı suçtan elde edildiğini düşünüyorsa bunun ne şekilde aklandığı e, çok önemli değil. Gayrimenkul alınmış. Önemli olan e, o suç gelirinin e, bir e, aklamaya konu edilmesi. Ama öncelikle o suç gelirini ve suçu ve suç gelirini ispatlaması lazım savcılık makamının. Dolayısıyla e, savcılık makamı eğer o suçun ve oradan elde edilen gelirin olduğunu ispatlarsa, ha MASAK'ta ne yapmıştır? İşte o gelirlerin ne şekilde aklandığını, o suçlar işlendiyse ve ispat edilebiliyorsa ne şekilde aklandığını bu raporla ortaya koymuşlar. Gayrimenkul alınmış, araç alınmış. Dolayısıyla oradaki tedbirleri ne yapacak savcılık? Zaten üzerinde bir tedbir var. Onun devamını sağlayacak. E, suçtan elde edilmediğini düşündüğü mal varlıkları, değerlerin üzerindeki tedbiri de kaldıracak. Dolayısıyla e, süreç böyle ilerlemesi lazım. Şimdi E, o rapor dediğim gibi kapsamlı bir rapor. Benim raporda katıldığım ve katılmadığım yanlar var ve aklımda e, ciddi soru işaretleri olan kaynak şeyler var. Şimdi burada en son e, isterseniz onu şey yapalım, siyaset ve savunma tarafına da e, eleştirilerim var.
Lütfen.
Kamuoyunu çünkü yeterince ikna edemiyorlar, bilgilendiremiyorlar, ciddi bir organizasyonsuzluk var.
Buyurun.
Ee, yani gelişi güzel işte demeçler, birisi bir şey söyledi, pat hemen bir demeç, bir açıklama falan şeklinde gidiyor. Ama bu son derece önemli. Yani burada kimse kimseyi aklamaya çalışmıyor. Eğer suçu varsa, e, şahsen ben e, yıllarca e, kamuda çalışmış bir insan olarak e, cezasını mutlaka görmesini isterim. İstediği partiden veya görüşten olursa olsun. Toplumun temizlenmesi için mutlak surette objektif ve tarafsız bakarak değerlendirme yapmak lazım. Ben de zaten X'teki paylaşımlarımda veya katıldığım programlarda mümkün olduğu kadar tarafsız, objektif olmaya çalışıyorum. Ha, siz ne kadar objektif olursanız o objektif olmanın karşılığında mutlaka rahatsızlık duyacak kesimler olacak. Size bir şekilde cevap verecekler ama önemli değil. Dediğim gibi ben hep e, kamu terbiyesini almış bir insan olarak hep tarafsız ve ülke menfaatlerini ön planda tutarak açıklama yapmak istiyorum. Dolayısıyla
Sayın Başak, e, savunmaya karşı eleştirilerim var. Siyaset ve savunmaya dediniz. Bu onlar nedir eleştirileriniz?
ya şöyle, şimdi e, bu raporda e, raporda e, katıldığım ve katılmadığım şeyler var. Katılmadığım şeyleri birkaç başlığı söyleyeyim. Mesela Mehmet Selim İmamoğlu hakkında e, yurt dışına altı yüz otuz yedi bin e, euronun gönderilmesi. Mesela bu bir e, derin şüphe, bir aklama şeklinde e, kamuoyunda yansıdı ve raporda da burada kuvvetli bir şüpheden bahsediyor. Halbuki paranın kaynağı belli. Paranın kaynağı belliyse bir aklama olmaz. Paranın kaynağı suç değilse, suçtan elde edilmiş bir gelir değilse bunun e, aklaması olmaz. E, para zaten dededen ve anneden geldiği kesin. Eğer buna bir aklama şüpheli diyorsanız o zaman dededen ve anneden gelen bu paranın kaynağını e, MASAK uzmanlarının incelemiş olması lazım. Çünkü kaynakta bir problem yoksa gönderilen parada ve onun aklaması diye bir olay söz konusu olmaz. Mesela burada öyle bir inceleme yapılmamış, gerek duyulmamış çünkü kaynak belli. Bu bir. İkincisi Hasan İmamoğlu ile ilgili e, bir işlem var. Mesela orada e, dört gayrimenkul almış. E, e, bunun işte rüşvet parası olduğu e, Kameroğlu İnşaat tarafından söyleniyor. Biz diyor bu, bu parayı bankacılık kanalıyla e, Hasan İmamoğlu'ndan aldık. Daha sonra elden verdik diyor mesela. Peki bu elden vermeyi kanıtlayabilecek bir belge var mı? Yok. E, MASAK uzmanları ne yapmış? Belli bir tarih aralığı, bir, bir yıl aralığı almışlar. Orada bu paradan daha fazla çekilişler olduğunu ortaya koymuşlar. Demişler ki mutlaka bu da bunun içerisinde de büyük bir ihtimal. Dolayısıyla bu rüşvetin verildiği kanaati bizde uyandı.
demişler. Mesela böyle bir şey tabii ki olmaz. Yani çünkü inşaat firmasında çok şeyler, e, e, paralar çekilir, edilir. Bunun içerisinde bu e, vardır demek e, bence çok şey, e, çok yanlış bir e, kanaat olur. E, buna benzer katıldığım yanlar var ama katılmadığım yanlar da var. Bu katılmadığım yanlarla ilgili e, mesela birçok kişinin aklında soru işaretlerinin olduğuna eminim. E, savunma tarafının bir bilgilendirme ofisi veya ofisleri kurarak buradaki iddialarla ilgili kamuoyunu yeterince bilgilendirmesi lazım, organize çalışması lazım. Yani bakın e, raporda şunlar şunlar söyleniyor, e, bizim görüşlerimiz ve değerlendirmelerimiz bunlar ve e, belgeleri de bunlar. Ama böyle bir organizasyon, böyle bir organize hareket, bir e, açıklama görüyor muyuz? Göremiyoruz. Siyasette de aynı şekilde. Bakın e, C H P e, işte İngiltere'de çok etkin olarak kullanılan e, gölge kabine olayını büyük bir e, şeyle, e, umutla e, kamuoyuna açıkladı. İşte gölge bakanları açıkladı falan. Ama e, izinsiz, lisanssız, yani izin verilmemesi gereken e, B D D K lisansları, banka lisansları, e, enflasyona yönelik, hayat pahalılığına yönelik ciddi problemler, MASAK raporları konusunda siz Gölge Hazine Maliye Bakanı'nın hiç piyasada e, bir açıklama yaptığını duydunuz mu? Bakıyorsunuz hep Özgür Özel, e, Sayın Özgür Özel e, işte bir avukat geliyor, hemen bir açıklama yapayım. Böyle olmaz. E, konunun uzmanları, Sayıştay, bankalar yeminli murakipleri, vergi müfettişleri, mülkiye müfettişlerinden oluşuyor. Bunları bulmak zor mu? Birçok uzman var. Bunlardan oluşturursunuz ekipleri. Bu insanlar bu iddialarla ilgili bütün şeyleri incelemeleri, e, araştırmaları yaparlar ve önce Gölge Hazine Maliye Gölge Bakanı'na e, bilgi verirler. Onun koordinasyonunda savunma avukatlarıyla beraber kamuoyunu doğru bilgilendirmek için ve ikna etmek için çaba gösterirler. Ama baktığımızda siyaset tarafı da zaten ana muhalefet dışındaki diğer muhalefet e, sadece bir iki cümleyle e, olayı kınıyorlar ve geçiştiriyorlar. Ama ana muhalefet aslında bir varlık yokluk savaşı gibi bir şey bu. Veya varlık yokluk mücadelesi gibi bir şey.
Sayın Başar, şimdi şu söyleniyor, iddianamede, iddianame geldiği zaman zaten bunlar çürütülecek deniliyor. Siz bunu yeterli görmüyor musunuz? Yani
Ama şimdi e, şöyle, ben dediğim gibi gerçeklerin ortaya çıkartılması, yani doğru veya yanlış. Mesela bu e, raporlarla ilgili benim ciddi anlamda soru işareti kafamda olan hususlar var. Bunun mesela avukatlara ben e, avukatlardan bu bilgi ve belgeleri alabiliyor olmam lazım. Çünkü rapora yansımış çok ciddi iddialar var. E, birçok kişinin aklında e, ciddi iddialar var. Biz bu şeyleri e, bilemiyoruz. Kamuoyunun e, aydınlatılması görevi yerine getirilmediği için. Şimdi bu aşamada siz e, yanlış propagandalara, yanlış görüşlere, iddialara e, çok zemin hazırlarsanız Öyle bir algı toplumda oluşursa bunu iddianamelerle çürütmeniz falan e, yani zor olur. Dolayısıyla niçin iddianame aşamasını, iddianamenin ne zaman açıklanacağını biliyor muyuz? Aylar sürecek. Şu anda eğer yanlışlık varsa, mesela dediğim gibi benim aklıma takılan bazı şeyler var. Bu konuda açıklama yapması lazım. Orada haksız da olabilir. Bakın ben e, mesela İmamoğlu İnşaat'la e, o şirketlerin mesela e, işte Karsal Reklamcılık, e, Bilkont neyse e, iş yapmasını etik olarak, ahlaki olarak doğru bulmuyorum.
Hı.
Hiçbir şekilde, ha tamam e, Ekrem İmamoğlu, Sayın İmamoğlu'nun herhangi bir şekilde e, bu son raporda dört altıda direkt olarak suçlandığı, işte şey yaptığına yönelik hiçbir şey yok, belge yok. Ama e, o İmamoğlu İnşaat'la e, belediyenin iş verdiği tarafların iş yapmasını açıkçası e, etik olarak doğru bulmuyorum. Ama bunu bir şekilde kamuoyuna açıklamadığınız zaman o zaman benim gibi çok yakından takip eden insanların bile aklında çok e, soru işaretleri olur. E, bu da e, bence doğru olmaz tabii ki.
Peki. Sayın Başak, çok teşekkür ediyorum, ııı, önemli açıklamalarınız için. Yapıcı eleştirilerinizi de izleyecek olan, eee, savunma ve, eee, siyaset tarafında dikkate alacağını düşünüyorum.
Umarım.
Çok teşekkürler.